Hoş geldiniz. Bu videoyu sonuna kadar izlerseniz JSON'ın ne olduğu, ne işe yaradığı ve Unity projelerinizde nasıl kullanabileceğiniz hakkında kafanızda hiçbir soru işareti kalmayacak. JSON, nesnelerin serialize ve deserialize yapılabilmesi için ya da daha Türkçe konuşursak hafızada, diskte, web üzerinde bir nesnenin, bir bildiğiniz class yapısının bir yerden bir yere aktarılabilmesi için o class'ın string'e dönüştürülmesi, yani string olarak yazılabilmesi, bütün field'larının, metotlarının, array'lerinin, sub-object'lerinin hepsinin bir string üzerinden yazılabilmesi için, bir yerden bir yere dönüştürülebilmesi için kullanılan bir string formatıdır arkadaşlar. Hem sunucu hem istemci, yani bir şeyin iki ucu tarafından belirlenmiş, kabul edilmiş bir standartlar bütünüdür JSON. JSON'ı C# projelerinizde ve Unity projelerinizde kullanmak için kullanabileceğiniz bir sürü kütüphane var. Bunlardan en meşhuru ve en küçük olanlardan, en öğrenmesi kolay, vazgeçmesi zor olanlardan bir tanesi Newtonsoft arkadaşlar. Newtonsoft çok popüler, çok yerde örneklerini bulabilirsiniz ve gerçekten basit. Tek kütüphane bu değil ama bana göre en yaygın kullanılan ve en basit kütüphane bu. Newtonsoft.com adresine girdiğiniz zaman arkadaşlar /JSON'la birlikte size JSON.NET'in yerini gösteriyor ve burada 3 tane örnek uygulama gösteriyor. Serialize, Deserialize ve LINQ tabanlı. Videomuzda bunların hepsinden birer tane örnek yapacağız arkadaşlar. Önce yükleme ile başlayalım. Newtonsoft'u projenize nasıl yüklersiniz? Aslında Visual Studio'daki şu NuGet Package Manager'da arkadaşlar şey var. Nerede, şu Tools'daydı galiba. Package Manager olması lazım şuralarda bir yerlerde. Evet, NuGet Package Manager. Package Manager konsolundan bunu yükleyebilirsiniz. Ama buradan yüklerseniz arkadaşlar daha sonradan Unity projenizdeki Assets'in altındaki plugins klasöründe de aynısını kopyalamanız gerekiyor. O yüzden ben buradan yapmıyorum. Şuradan download dediğinizde lazım olan işte NuGet'ten alabileceğiniz komutu gösteriyor. Bunu kopyalayıp şuradan çalıştırarak şey yapabilirsiniz. NuGet'i alabilirsiniz. Ama ben dosyadan indireceğim arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi projeme doğrudan katmak istiyorum. Buradan en son release'i alalım. Şöyle zip olarak. Zaten 50 küsur kilobayt bir şey olması lazım. Şimdi bunu, pardon, ben karıştırmışım. 7 megabayta yakın. Ama tabii bunun içinde bütün .NET versiyonları için şeyler var. Yani normal Unity projenizde kullanacağınız şey bu kadar değil.
Şimdi bak, bin'in içine giriyorsun. Burada .NET Standard 2.0'ı seçeceğiz arkadaşlar. Yani Unity projenizin ayarlarından .NET 4.5 veya .NET Standard 2'yi seçiyorsunuz. Hiçbir şey yapmazsanız .NET Standard 2 seçilidir arkadaşlar. Onun için buradan geliyorum. Bunun içinde sadece bir tane DLL var arkadaşlar. 700 KB. Bunu alacağım. Bunu kendi projemin arkadaşlar şuradaki plugins kısmına, yani normal projenizin içindeki assets'in altındaki plugins klasörüne kopyalayacaksınız. Assets'in altında plugins klasörü yoksa oluşturun arkadaşlar. Çünkü Unity plugins'in altında arayacak. Bunu kopyalayacaksınız arkadaşlar ve kullanıma hazır hale gelecek. Tamam mı? Şimdi projemize gelelim. Birkaç tane örnek yapalım. Kurcalayalım biraz. Şuradan bir tane önce JSON test diye kafama göre bir game object oluşturuyorum ve buradan bir script oluşturuyorum. Ben tercihen aynı isimde yapıyorum ikisini ama size kalmış arkadaşlar. Farklı isimde de yapabilirsiniz. Şu compilation bitsin. Maşallah bitemedi o da. Şimdi şurada az sonra yapmayı unutacağım için başlangıçta şunu çekiyorum buraya. Edit script'e gelelim. Şimdi arkadaşlar, şimdi bu testte 3 tane test yapacağız arkadaşlar. Bir tanesi LINQ testi, bir tanesi serialize, bir tanesi de deserialize. Şimdi bunları yaparken şuradan JSON placeholder diye bir tane yer var arkadaşlar. Ben bunu çok kullanıyorum. Bu size sallama JSON sonuçları üretiyor. Şurada tam olarak resources'ı var. Böyle jsonplaceholder.typicode.com/posts yaparsanız mesela size, bu user'mış pardon. Buradan mesela sallama postlar oluşturuyor size arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi hiçbir anlamı olmayan şeyler. Nedir özelliği? Hepsi birbirinin aynısı olan yapıda böyle bir array oluşturuyor. Efendime söyleyeyim işte böyle comments'i, albümsü, bilmem nesi, bir sürü böyle sallama şeyleri var. Dilerseniz buraya bakabilirsiniz. Bunlar tamamen arkadaşlar sizin JSON konusunda antrenman yapmanız için, bir yerlerden JSON verisi almanız için. Veya dilerseniz arkadaşlar GitHub'da böyle kendinizin repolarının JSON formatında veriyor böyle detaylı bir şekilde. api.github.com/users bölü kendi kullanıcı isminiz bölü repos diye yazarak buradan detaylıca indirebilirsiniz. Burada görünenler sizin halka açık olan public repolarınız arkadaşlar.
Ben burada şeyi kullanacağım. Bu JSON placeholder'ı kullanacağım. Şimdi örnek olarak bir tane şöyle bir şey var arkadaşlar. To do slash 1 dediğiniz zaman size şöyle bir şey gelecek. Böyle bir input verecek. Ben de onu önce parse etmeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar, bunu yapabilmek için Unity Web Request kullanacağım. Eğer ki Unity Web Request ile ilgili bilginiz yoksa bir önceki videoda var. Videonun açıklamasına şeyi bırakacağım. Unity Web Request'in linkini bırakacağım arkadaşlar. Oradan bakarsınız. Ben burada kendim yazıyorum kodumu. Bunu coroutine olarak işleteceğim arkadaşlar. Nedir? Start test diyelim. Burada using efendim Unity Web Request nedir? Unity Web Request nokta get yapacağım arkadaşlar. Burada get kullanarak yapıyorum. Neydi şeyimiz? URL'imiz. Bir numaralı to do'yu alalım. Bunu yield return request nokta send web request diyelim. Şimdi burada sonucumuzun doğru olup olmadığını kontrol edelim. Request nokta result eşittir success ise. Şimdi biliyorum ki ben burada artık bir şeye, iyi kötü bir şeye sahip oldum. Şimdi arkadaşlar, burada bizim istediğimiz datalar string olarak şu request nokta download handler nokta text'in içinde arkadaşlar, biliyorsun. Şimdi bunu JObject'e çevireceğim. Yani bir JSON formatına çevireceğim. Bana string olarak gelen şeyi, şu string'i bir JObject'e çevireceğim arkadaşlar. Tamam mı? Yani JSON tokenları JObject olarak Newtonsoft tarafından şey yapılıyor. Biliyorsun, bu bir token, yani bu bir JSON formatında deserialize yapılmış bir nesne aslında. Bir object, tamam mı? O diyelim. Buna da JObject nokta parse, şuradaki şeyimizi kopyalayalım. Ve bundan ekrana şeyleri yazdıralım. Aldığımız bilgileri yazalım. Ne vardı ilk? User ID. User ID'miz neydi? Onun içindeki. Bunlar parse yaptığınız zaman bir array olarak çıkıyor arkadaşlar. User ID nokta to string diyelim. Ne var? Burada 4 tane alan var. Nedir? ID, title, completed. ID'miz, buradaki ID'miz, buradaki ID'miz, title'ımız, bunun içindeki title'ımız, Bir de completed'ımız var. O da bunun içindeki completed. Ne var şu start'ın içinde? Start coroutine deyip şu start testi çalıştırdığımız zaman bunu Unity tarafında güzelce görebilmemiz lazım. Çalıştıralım. Bakın, Unity'de hiçbir ayar mayar değiştirmedim. Direkt sonucu şu konsolda görmemiz lazım arkadaşlar. Evet, bak buraya geldi. Ne dedi? User ID 1, ID 1, title, delectus, out, autem, completed da false. Şuradaki şeye bakalım. Gördüğünüz gibi aynısı arkadaşlar. Buradan değiştirelim bunu. Neydi? To do'muzu birden 2'ye çevirelim. Görüyorsunuz, bu REST formatında bir şey arkadaşlar. REST'te buradaki istediğiniz aksiyonun adı, buradaki de ID'si oluyor biliyorsunuz. Get'le aldığınız zaman. 2'yi çağıralım bakalım 2'de ne gelecek. Önce kapatıyoruz tabii script'i değiştirdikten sonra, sonra tekrar açıyoruz. 2'de başka bir şey geldi. Gördüğünüz gibi user ID 1, ID 2, title quiz utnan fasil bir şeyler, completed da false. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar, bir de array diye bir şey var. Yani şu JSON formatında şu süslü parantez içinde yazılanlar bir nesne. Bir de köşeli parantez içinde yazılanlar var arkadaşlar. Onlar da şey oluyor. Array oluyor. Şu şekilde göstereyim. Posts'a mesela veya users'a gelelim. Şimdi posts'ta çok şey var, veri var. Şimdi bak, köşeli parantez içinde yazdığın zaman bu bir array anlamına geliyor. Yani şuradaki süslü parantezle başlayıp bitenlerin her birisi birer array arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bu array'leri nasıl parse yapacağınızı da göstereyim size. Burada to-dos değil de neyi dedik mesela? Users dedik, değil mi? Users'ta farklı bir mevzu var. Bu bir array olduğu için bunu JObject değil de JArray olarak yapacağım arkadaşlar. JArray, buna da A diyelim. JArray nokta parse, aynen bunun gibi böyle yapıyoruz, tamam mı? Şimdi JArray arkadaşlar, normal bir list gibi JArray'i işleyebilirsiniz. Şu şekilde mesela diyelim ki debug.log User count diyelim buraya. Ne yapacağız? A nokta count. Tamam. Bunu for'la da dönebilirsiniz. A nokta count. Ne diyelim buraya? Şöyle debug nokta log user i artı 1 indeksli user name diyelim. Nedir? A'nın i numaralı indeksinin bu her bir indeks bir token veriyor arkadaşlar. Tamam mı? Yani bir JObject veriyor bize. Buradan neymiş bakalım? User işte nedir? Name'i bu, username'i bu, e-mail'i bu diye alalım arkadaşlar. Mesela neymiş? Username. Tamam mı? Şöyle diyelim. Bunun username'i, başka neyi vardı? E-mail, name'i vardı ve e-mail'i vardı. Tamam. Çalıştıralım şimdi bunu Unity'mizde. Ve array'in nasıl bir traverse'len dolaşıldığını görelim. Unity'mizi bekliyoruz şu anda. Gönlünün olmasını. Çalıştıralım. Evet, bakın 10 tane kullanıcımız vardı. Burada user count 10 verdi. Birincisinin username'i Brett, name'i Liam Graham, e-mail'i de sincere@apple.biz. Yani şuradakilerin aynısı görüyoruz. Yani bunu bir array olarak parsladık ve verilere eriştik arkadaşlar. Şu tokenlara tek tek eriştik. Tamam mı? Bu arkadaşlar LINQ yaklaşım. Yani LINQ diye şey yapabileceğimiz bu LINQ yaklaşımı arkadaşlar. LINQ olarak parse ediyoruz bunu. Tamam mı? Yani LINQ yapısını kullanarak parse ediyoruz. Şimdi bunun serialize ve deserialize yöntemi de var arkadaşlar. Yani bir class'ı doğrudan JSON formatında bir string'e çevirme veya JSON formatında gelen bir string'i arkadaşlar onu kullanarak doğrudan onunla bir class new'leme hikayesi. Tamam mı? Şimdi bunun bazı yerlerini silelim. Şuraları silelim. Bunu kullanacağız. Bunları silelim. Şimdi bir tane class yapalım arkadaşlar. Şöyle sallama bir class. Ne diyelim mesela bu class'ın ismine? Az öncekisi gibi biz de to do diyelim arkadaşlar. Tamam. Böylece şuradaki örnekten, şuradaki to do örneğinden direkt bunu kullanarak doğrudan bunu serialize veya deserialize yapabiliriz. Bunun şeylerini aynen yazayım ben arkadaşlar. Property'lerini aynen yazayım.
Public int user ID diyelim. Tamam. Public int ID. Başka public string title, public string ne vardı? Pardon, bu bool string değil, complete. Tamam. Şimdi arkadaşlar, gelen bir veriyi, string olarak gelen bir veriyi deserialize yapmaya çalışacağım. Yani string'i doğrudan bir verisiyle class'a çevirmeye çalışacağım. String data diyelim buna, tamam mı? Bunu şöyle yapıyoruz arkadaşlar. To do class'ından to do diyorum ve bunu nasıl yapacağım? JSON convert diye arkadaşlar şeyin Newtonsoft'un bir yapısı var. Bundan şöyle diyeceğim. Deserialize object. Ha şöyle bak ne güzel bize şey yaptı. Bu deserialize object arkadaşlar bir generic. Yani buraya template olarak hangi tipi verirseniz onu işliyor. Şimdi buraya bakalım neler yapmış. Debug.log'umuzun, to-do'muzun user ID'si neymiş? Efendime söyleyeyim, ID'si neymiş? Title'ı neymiş? Completed'ı neymiş? Bunu yanlış yazmışım. Özür dilerim. Bunu completed yapacağım ve refactor'le auto rename yapacağım. Her yerde değiştireceğim. Tamam. Şimdi tabi bunda da bunu da değiştirmiştik arkadaşlar. Bunu tekrardan şu URL'imizi getirelim. Tamam. Çok güzel. Bunu çalıştıralım. Tabi önce çalışanı durdurmak gerekiyor. Bunu unutmuşuz maalesef arkadaşlar. Çalıştıralım. Çok şükür çalışmayı başardı. İşte user ID'miz, ID'miz, title'ımız ve completed'ımız. Yani şuradakinin aynısı arkadaşlar. Tamam mı? Bakın bu da deserialize arkadaşlar. Yani normal bir string'i, string verisini alıp bir class'a otomatik olarak bunun dönüştürülmesi. Tamam, gördüğünüz gibi deserialize. Şimdi bunun tersini yapalım. Bir class verisini alalım ve onu şeye çevirelim. Normal bir string'e çevirelim. Burada arkadaşlar şeye ihtiyacımız yok artık. Şu coroutine'e ihtiyacımız yok. Bunu burada yapmayalım. Bunu şurada yapalım. Bir tane class'tan new diyelim. Tamam. New to do diyelim. Bunu şu şekilde initialize yapalım. Ne diyelim? User ID'miz 14 olsun. ID'miz 55 olsun. Neydi? Title'ımız efendim dünyanın en bilinçsiz adamı.
Ondan sonra bir de ne olsun? Completed'ımız da true olsun. Tamamen sallama veriler arkadaşlar. Bunu şimdi serialize yaptıracağım. Gene string convert, JSON convert ile yaptıracağım arkadaşlar. JSON convert nokta serialize object diyeceğim ve argument olarak da yeni yaptığımız to do'yu tanımlayayım. Tamam. Ve bunu çalıştıralım, bakalım ne göreceğiz arkadaşlar. Unity'mizin compile'ını bekliyoruz şu anda. Evet, Unity'mizin de gönlü oldu. Daha tam olmamış. Çalıştıralım. Çalışmak istemiyor bu gece. Evet, işte gördüğünüz gibi bir datamızı, bir class'ımızı serialize yaptık. Yani JSON formatında bir string'e dönüştürdük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Tamam mı? Bu kodumuzu arkadaşlar, yani bu üç türü, yani LINQ'le böyle işleme, serialize ve deserialize yapma işini uzaktan aldığımız web tabanlı hizmetleri doğrudan gelen datayı bir uğraşmadan doğrudan bir class mantığına çevirme, class verilerimizi doğrudan hiç uğraşmadan başka bir yere gönderebileceğimiz, başka bir yerde depolayabileceğimiz bir string haline getirmek için JSON çok avantajlı arkadaşlar. Hani bunun alternatifleri yok mu? Var tabii ki. XML olabilir, YAML olabilir ama yani XML'e göre de bence YAML'a göre de çok daha rahat, esnek bir format arkadaşlar. O nedenle ben tercih ediyorum. Yani sadece online mevzular için değil, kendiniz bir ayar kaydederken veya ne bileyim böyle kendi içinizde belli bir çalışmanın sonucunu depolarken yapabilirsiniz. Yani kendiniz yapmasanız bile pek çok yerde ne bileyim böyle yapay zeka alanında bu neural network'lerde işte bu denemeli yanılmalı işte yapay zeka ajanlarının sonuçlarını depolamakta, ne bileyim böyle bir gazeteden haberleri çekmekte, hava durum servisinden hava durum verisini çekmekte, her yerde pek çok ama pek çok sayısız yerde karşınıza çıkacak bir mevzu. Onun için arkadaşlar bununla ilgili bir yeterli bilginiz yoksa ne kadar kısa zamanda tamamlarsanız o kadar iyi arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.